Bugün mutfağımızda acı sos hazırlıyorum. 750 gram domatesim var. Bu domatesleri rendeleyerek başlıyoruz ilk işimize. Domateslerimin hepsini rendeledim. Şimdi 12 tane de Arnavut biberim var, acı biber. Bunları çok ince ince 1-2 milim gibi bir incelikte doğrayacağım. Domatesimin üzerine atacağım. Bu arada eldivenle yapıyorum. Çok acı. Sonra elimden birkaç saat acısı çıkmıyor. Gözüme falan değdiğim zaman gözüm de acayip yanıyor. O nedenle eldivenlerle doğruyorum. Şöyle minik minik 1-2 milim gibi genişliğinde doğruyorum. Bütün biberlerimi bu şekilde ince ince doğrayacağım. Arnavut biberlerimi tamamen doğradım ince ince. Şimdi çok bir tutam kadar çok az bir maydanozum var. Onu da doğrayacağım ince ince aynı şekilde. Maydanozları da doğradık. Şimdi 6 tane 6 diş sarımsağım var. Onları da minik minik yine aynı kabıma doğrayacağım. Küçük küçük. İnce ince doğramış olduğum biber, maydanoz ve sarımsak malzemesini rendelediğim domateslerin üzerine atacağım. Bir silme yemek kaşığı kadar kaya tuzum var. Onu da atacağım. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Onu döküyorum. Ve yarım çay bardağı üzüm sirkesi var. Onu da döküyorum. Bütün bu harcı karıştıracağım. Karışımımızı homojen bir hale getirdim. Şimdi kavanozlarıma koyacağım bunu. Birkaç kavanoz yapacağım. Burada kavanozlarım temizdi. Ancak dezenfekte etmek maksadıyla kaynar suyla çalkalayıp kurudu. Ondan sonra malzememizi içine boşaltacağım. Şöyle iki kavanoz oldu harcım. Çok az suyu kaldı, artık onu kullanmıyorum. Kavanozlarımı tam doldurmuyorum. Şöyle iki parmak kadar boşluk bırakıyorum. Şöyle güzelce etrafını sileceğim. Öbürünü de. İki kavanoz da hazırladım. İkişer parmak kadar aşağıda bırakıyorum. Şimdi kapaklarını kapatacağım. Bir hafta buzdolabının altında durduktan sonra yemeğe hazır hale gelecek. Soslarımız bir hafta buzdolabında durduktan sonra yemeğe hazır hale gelecek. Afiyet olsun.